Ne yapıyor lan bu yine elinde kağıt kalemle? Ne yapacak? Olmayan şampiyonluk hesaplarını yapıyor. Alo, bırak bırak. O sene, bu sene de değil. Çatlak profesör. <laughs> Göreceğiz oğlum, göreceğiz. İnanıyorum ben. Şampiyon olacağım. Hem o astrolog kadın da öyle söyledi. 2 sene üst üste ben şampiyon olacakmışım. Adam takımı yöneten hocasından çok astrologlara falan inanıyor ya. Burçlara falan da inanıyor mu oğlum sen? Fal falan da baktırıyor mu he? Senin de başında İsmail Hoca olsa sen de hoca yerine astrologlara inanırsın oğlum. Gördünüz değil mi dün akşam? Elimizle turu hediye ettiğimiz Olympiakos'u Aston Villa'ya fark attı. Lan ben bu turu geçseydim var ya kesin final oynayacaktım ya. Neyse ben bir şey demek istemiyorum artık bu konuda size. Sezon sonu görüşürüz. Özellikle sen. Seni burada bekliyor olacağım aslan parçası. Bekle kardeşim sen bekle. Sezon sonu elimde kupayla geleceğim ben buraya, sen bekle. Manyak ya. Mayıs ayına girmişiz. 4 puan fark var. Lider de benim. Hala ne diyor ya? Lan Mayıs ayı benim için yılbaşı demek. Eğlence demek. Şampiyonluk demek. Bak ben lider olmasam bile, şampiyon olmasam bile Mayıs ayında o kupa bana yürüye yürüye. Kendi kendine gelir ya. <clears throat> Bırakalım şimdi bunları da bu hafta kim kimle oynuyor ona bakalım. Vallahi ligin sonu yaklaştıkça içim böyle gıpır gıpır oluyor. Bir kupa da alacağım ya. <laughs> Vallahi bende heyecan meyecan kalmadı bildiğiniz üzere. Gazozuna maç yapıyor sanki her hafta. Yensem de yenilsem de bir şey fark etmiyor. Mesela ben bu hafta Rize ile oynuyormuşum. İçimde heyecan meyecan yok yani. Ben derbi oynuyorum bu hafta. Karadeniz derbisi. Samsunspor, Trabzonspor. Vay vay vay. Bak yazıyorum buraya. Bu haftaki en güzel maçı ben oynayacağım ha. Ben de bu hafta Konya yolundayım arkadaşlar. Malum takımın başkanı Fenerbahçe'den alınacak bir intikamımız var demiş geçenlerde. Sonra onu bilet parası falan filan kıvırmaya çalıştı ama yemezler. Göreceğiz bakalım kim kimden intikam alıyor bu hafta. Bu Anadolu takımları hep böyle ama. Şeyleri bir tek bana kalkıyor. Lan biri çıkıp da Allah aşkına Galatasaray'a bu hafta şöyle yapacağız, İntikam alacağız diye gözdağı veren yok. Şeyleri bir tek bana kalkıyor. Herkes maç öncesi kuyruğunu kısıp oturuyor. Bakalım bu hafta Sivas ne yapacak buna karşı? Ne yapacakmış? Bir şey mi yapacakmış? <laughs> Misafir umduğunu değil, bulduğunu yermiş deyip yiyebildikleri kadar yiyip gidecekler. Başka bir şey bekleme yani Fener'cim.
Bu sezon kendi sahasında 17 maçın 17'sinde kazanmış bir takımdan bahsediyoruz. Bu takım, yani ben Sivas falan tanır mıyım Allah aşkına ya? <laughs> Sen böyle büyük büyük konuşmaya devam et. Göreceksin. Filmin sonu bu sefer böyle bitmeyecek. Kanka ben de senin şampiyon olmanı istiyorum ama buradan dönmez artık ya he? Hayır, eski ben olsam böyle Taliscalı, Quaresmalı falan bunun karşısında o zaman ben şampiyon olurdum. Ama sen zor ya. Zor tabi. Hem olmasın şampiyon falan ya. Galatasaray olsun. Ben olamıyorsam şampiyon o olsun. Eğer bu şampiyon olursa var ya 40 gün 40 gece kutlar, bizi de buradan çıkarmaz, kafa siker. Hele ben bir şampiyon olayım var ya, memleketin ayarlarıyla oynayacağım oğlum. Siz giderken ben geliyordum lan. Sanki radyo frekans ayarlarıyla oynuyor müptezel. Bir de diyor ki siz giderken ben geliyordum diyor. Nereye gittiyse 10 yıldır şampiyon olamıyor. <laughs>